Kalktı kalktı Yüksel amca. Yahya abi sana doğru geliyor.
Biraz önce yataktan kalkan domuza arkadaş şurada mermi attı. Yaralanmış domuz. Şimdi köpekler geliyor peşinden. Domuzu bulmaya çalışacağız. Bu arada bir yerde kaldı büyük ihtimal. Yatak şurası. Hemen şuradan kaldırdık domuzu.
Tamam. Tamam.
Neredeymiş?
Babam diyor ki Fazıl Hoca'nın evine geçtikten sonra bir orman vardı. Domuz oraya girdi diyor. Köpekler de oraya girdi aslında diye. Çıkarken diye göremedim diye. Ama Hüseyin abi de şey dermiş.
Küçük bir spor var orada.
Hüseyin abi de şey diyor. Domuzu ben diye gördüm diye. Büyük bir ihtimal sizin mezarın oraya geçecek.
Arka tarafa mı atladı?
Babam ben çıkarken göremedim diye. Baktım ben.
Evet. 2 dakika önce.
Nereye gösteriyor işte? Cindaş mı?
Bize benziyor hava.
Cindaşı geçmiş ta aşağı yola doğru iniyor abi.
Şey, yok şey, hacının evine doğru gidiyor.
Şey aşağı mı?
Aşağı yola aşağı doğru iniyor.
Tamam. Dünkü bizim gittiğimiz yere doğru gidiyor.
Abi tarafı kimse kesmedi ama ya.
Efendim Ali. He? Oğlum köpek var şimdi sağlıklı şu telefon
Köpek tam şurada. Sırtta.
Güneyköy yakasında oğlum, Güneyköy yakasında.
Şurada.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Gel. Haydi oğlum. Düştü Gökhan, düştü. Hadi. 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 Burada burada, tamam. Gökhan. Aşağı in, tam aşağı in altına. Hadi oğlum. Burada yaralı, tamam. He he. Pascal tuttu. Düştü, tamam. Ya küçücük domuz ya. Canımızı aldı be. Bırak. Bırak. Dur. Bırak. Dur. Haydi oğlum. Of. Arkadaşlar bu domuz biraz önce yatağını izlediğiniz domuz. Yani buranın normal yola gelsen 15 kilometre ilerisi, köpekler bunu 10 kilometredir kovuyorlar. En son burada durdurdular. Biz de peşine geldik. Arkadaşla birlikte, Gökhan'la birlikte şu dikenin içinde kalmıştı. Burayı sardık. Burada vurduk domuzu, iyi oldu. Köpeklerimize iyi antrenman oldu bugün.
Çok yoruldu köpekler. Çok da yağmur yağıyor bugün. Çok ıslandık ama güzel bir av oldu. Herkese rastgele.